Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum canlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Geldik yine sizlerle beraber sizden gelenler Maxwin serisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Yanımızda kim var? Be beş yüz dolara getirdiğiniz Kemal var arkadaşlar.
Kemal.
Tabu'dan, <laughs> Temu'dan pardon.
Temu'dan <laughs> ucuz yollu.
<laughs> Birazdan Çince konuşmaya. <laughs>
Birazdan Çince konuşacağım da gelmiyor. <laughs> Çıkma ya, çıkmıyor, çıkmıyor.
Videomuz içerisinde dört milyon altı yüz bin T L değerinde güzel bir nakit yarışmamız var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haberiniz olsun. Ama ne zaman anlatırım Allah bilir. Bilemem. Şimdi anlatamam. Biraz sonra anlatabilirim ancak. Videoya like gelmesi lazım. Yorum gelmesi lazım. Videoya like ve yorum önemli arkadaşlar. Bir sürü like, bir sürü yorum istiyorum. Getirdi herkesi göte. E. Kötülendim lan. Ne biçim uykum geldi.
Şu videoyu çek de yat.
Hmm. Olur olur olur. Bal gibi olur. Olur olur. Bal gibi olur. Paraya bak, kırk milyar para kazandı adam. kırk bir, kırk iki, kırk üç.
kırk bir, kırk iki, kırk üç numaralı ayakkabılarımız gelmiştir.
Hayırlı olsun kanka. Valla bence altı liraya kazanabilecek en tatlı paralardan bir tanesi olmuş. Şimdi siz diyorsunuz ki lan Özgür anasını satayım ne zaman anlatacaksın dört milyon altı yüz bin T L'lik nakit yarışmayı. Ben biliyorum onu keyfimden.
Na zaman, na zaman, na zaman. Bu da Wisdom of Athena.
Neyse ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İyilik gibi karıymış bu Athena zamanında elinde var ya.
Şerefsizim şöyle bir karım olsun şerefsizim var ya.
Evden çıkartmam mı diyor.
Yani evden çıkartmam, ben de evden çıkmam. <laughs> Öyle bir durum söz konusu.
<laughs>
Ben de çıkmam yani evden.
Karın güzelse ne işin var?
Ne işim var dügün evinde? Dügün senin evinde, gir oyna çık oyna. Karın çirkinse ne işin var ölü evinde, ölü senin evinde, gir ağla çık ağla demişler. O yüzden karımızı güzel seçin.
Athena'ya da sulanmazsın be birader.
<laughs>
Konu nereden nereye gitti? <laughs>
Allah <laughs> sen, sen açtın birader, ben bir şey demedim yani.
Athena'ya da yürümezsin ki be. Ona da kalkmaz ki be kardeşim ya. Hı?
Şura nasıl kalkmayacak birader, işte o tapınak karısı gibi amına koyayım.
Tapınak. <laughs>
<laughs> Yani şunu ben bir tane yani şu kıyafetten yaptırmayı bile düşünüyorum yani. Kılıç, kalkan falan. Evde kimin gücü kime yeterse artık o saatten sonra. <laughs> Neyse tamam, güldük eğlendik. Bu demoyu da izledikten sonra.
Bu da <laughs>
<laughs> Bu arada arkadaşlar YouTube profilimize girdiğiniz zaman WhatsApp grubumuzun linkini görebilirsiniz. Dev nakit yarışmamız orada gerçekleşiyor. Bu nakit yarışmamıza arkadaşlarınızı dahil edebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz. En düşük miktarda on bin T L gibi bir miktar kazanabiliyorsunuz. Ve en yüksek iki yüz üç yüz bin liralara kadar çıkıyor. Bu bir yarışma. Yarışmaya arkadaşlarınızı dahil etmek var. Ondan sonra para kazanmak var.
Arkadaşlarınızı mesela videoya atın, onlar da katılsın ya. Ama videoya atın, videoya bir like atsınlar da öyle izleyip kat katılsınlar arkadaşlar.
Aynen YouTube. Aynen kuru kuruya olmasın kardeşim. Ha, can yiyeyim bokun yiyeyim olmasın yani kuru kuruya.
Hani WhatsApp grubunun numarasını verip de işte kardeş şuraya katıl, burada bak nakit dev bir etkinlik var, kazanırız.
Yani minimum on bin lira kazanıyorsun yani.
İşte belki elli K sana çıkar, yetmiş beş K bana çıkar, işte bunları da katlarsak daha fazlasını çekeriz, işte iki yüz üç yüz bin lira paramız olur.
Tabii.
beş altı arkadaş katılalım, onardan girsek elli altmış bin lira. altı arkadaş işte bunun iki katını üç katını çeksek yüz seksen bin lira falan dediğinizi duyar gibiyim. Ama bunu yaparken arkadaşlarınızla videoyu, kanalı takip edin.
Aynen öyle. Bence paylaşılması gereken bir hmm, nedir? Yarışmadır. Kanka bu oyun ne zaman ödeme yapacak? Çakayım ya.
Yani YouTube tarihinde yayıncıların yapıp yapabileceği maksimum en yüksek tutardaki çekilişi yapıyoruz. dört milyon altı yüz bin.
Bu bir çekiliş değil reisim. Bu bir yarışma.
Evet, yarışma.
Bu bir yarışma. Hani bunu çekiliş olarak görmelerini istemiyorum tabii ki.
Bu ne oğlum lan? iki lira bete.
Bir şey de ödememiş ki kanka yani.
Ya biz neyi bekliyoruz kardeşim?
Yani güzel bir kazanç. Yani normalde yapması gereken bir şey.
on beşe kadar açıyormuş. Pat diye pat diye pat diye pat.
Zor baba lan.
Çat diye çat diye çat. Tumblr'lar üstüne tumblr'lar. Tumble üstüne tumble. Gelecek de gelecek.
Oha.
Ağlama oyna. Hmm.
Yapması gereken bir şey yapmış aslında. Çok hani eks-, ekstrem bir durum yok ama.
Yani bunu yapmasaydı ayıp ederdi.
Uzatma lan.
Geldi geldi.
Ay geldi harbiden.
Yani sekiz yüz lira para ödemiş kardeşim.
Bir zahmet gelsin mi diyorsun?
Yani yüz çarpan olsa şuraya iki bin üç yüz lira ödeyecek. sekiz yüz elli lira daha ödedi yani. Uzatmasaydı ayıp ederdi.
Harbiden ayıp eder yani. Küfür kıyamet.
Silotla abi çekiyor la. O yüzden arkadaşlar kanala abone olup bildirimlerimizi açalım. Videoya bir like atalım. Bir yorum yapalım. Sizden rica edeceğim ama.
Zahmet olacak ama.
Yapmayacağınız biliyoruz ama.
Yapmayacaksınız evet. Muhtemelen yapmayacaksınız.
Yani bu, ne der bu yarak dediğinizi duyar gibiyim ama.
Ne yapayım ya? Ara iyisin.
<laughs> İyisin dediğin sen nasılsın?
İyidir kardeş. Ne, ne olsun burada oynarak milletin gönderdiği kazançlara bakarak kardeş. Ama ödemez yani. Bu yaptığı bir de kahpelik gibi ya.
Kahpeliğin ta ötesi be. Ama sen var ya Kıbrıslı olsan bir Kıbrıslıyla konuşsan yani.
Ananı satayım. Ben, ben Kıbrıslı olurum yani kardeş.
Bir, bir Kıbrıslı kardeş seninle direkt e, arkadaş olur yani.
Ben herkes arkadaş olur. Kıbrıs'a gerek yoktur yani.
<laughs>
Abi yarak atsana şuradan güzel bir çarpan da bir para kazanak be.
Aha mavi de geldi.
on beş açıyor bu arada.
Bu arada harbiden Kıbrıs şivesini seviyorum.
Kalk, kalkan atmadı. Tüh, on beş açmadı.
beş lira. Daban alısı gibi.
<laughs> iki lira.
<laughs> Kanka tam bin x ödenmiş. <laughs>
<laughs> Davan alısı gibi. Ama bu arkadaşın yatırımı belki iki yüz liradır. O yüzden demek ki ya belki de yüz lira adam kazandı iki bin lira, çok mutlu oldu.
Bilemem, bilemem.
Biz de paylaştı.
Tabii ki.
Tabii ki yani. Bol şans.
Bu da bir liraya mesela.
Herkesin parası herkesin parasıyla aynı değil.
Aynen öyle.
Yaşlı dayıları geçtin ya. O ne ya?
Şunu mu diyorsun? Onu ben görmedim ki birader ya.
He ya. Okey oynayamıyorum şu sıralar. <laughs>
Oynayalım bebeğim. Sen ben Peltek Yılmaz.
Yulunmaz.
Ya gerçi seni üttük kral, daha ne kadar ötek. Kevgire çevirdik seni.
<laughs> Yeşiller geldi, sus. <laughs>
Aha. İlk gösterim tıkla çabuk.
Tikila tikila tikila. Vay ben öyle. bin x'e bak, bin x'e bak, bin x'e bak.
on beş liraya gelmiş bile birader. Ananı satayım güzel.
Camel, camel, camel. Şunu devam ettir, devam ettir.
Bir videomun yorumuna yorum yapıyorum.
Hangisi benimdi ki? Az olan seninkiydi değil mi?
Az olan benimki de evet.
Daha bir de uzatmış utanmadan ha.
Kemal kolum var uyursan. <laughs>
<laughs>
Hani nerede benimki?
Attım içine.
Ya bırak Allah aşkına, en sevdiğim yerine atıyorsun ya.
<laughs> Sana benimkini veririm. <laughs> En sevdiğin yer orası mıydı?
Ya abi tütün mamulleri tüketiyorsan dibi en sevdiğim yeri yani kral, en zevk aldığım noktası yani.
Dibi mi yani? Allah Allah. Ben hiç sevmem. Ben direkt atarım yani. Şuradan biraz daha içer atarım yani.
Diyorsan.
Hı hı.
Şaka yapma. Kanka bir liraya da on altı bin lira kazanmazsın ya. Bu insan insanüstü bir şey olmuş. on altı bin x para almış anasını satayım.
Harbiden demin adam iki liraya iki bin lira kazandı. Mutlu oldu. Bu da on altı milyar para vurmuş. O neydi kız?
Al sana değişik bir oyun. Zeus Hades.
Zamzum zama zuma zama zuma zamzuma. Oy. Ekrana bak ekrana. Açılış böyle bir açılış yok ya.
Ya ileti nasıl gönderirken hata oluştu ya.
Ne demek?
Bak.
Ne demek lan? İptal ya bu.
Allah rahmet baba. Sevenlere başsağlığı.
İptal bir kanal oldu bu Kemal burada.
Güzel para kazanmış. dört T L B T sekiz bin lira.
İyi para.
Hayırlı olsun baba, daha ne diyeyim. Demo.
<laughs>
Vay ben öleydim.
Balıkçı Hasan.
Vay ben öleydim. En sevdiğim sugarrush bin baba. Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Betler küçük zevk vermiyor. Şöyle büyük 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 bet olacak.
Yeşiller. Harikasın. Kırmızılar. Mükemmelsin. Patlamadı. <laughs> Bir uzatmamız var ya. Bir uzatma gelir şimdi ya.
Arton. Yakışır.
Yanar mı?
Severiz. Vay ben öleydim. Sen mi taktın bu şarkıyı benim dilime?
Hı hı.
Allah kahretmesin. Bok yedik. Akşama kadar bu şarkıyı söyleyeceğim. Sabaha kadar buradayız bugün.
Sabaha kadar buradayım ben.
O dayımı düşünemiyorum ya. Lan o dayı da meşhur oldu ya lan.
<laughs> Sabaha kadar buradayım.
Hmm.
İyi bir dayıydı kız.
Tayland'a Mayland'a gittiler ya şeyle. Benekli Ayhan'la.
<laughs>
<laughs> Benekli Ayhan sabah fille geliyor ya. <laughs> Fil aldım diye. <laughs>
Harbiden Hayrettin var ya. Bu YouTube'da bir içerik yaptığı zaman içinden geçiyor ya. Helal olsun.
Abi helal olsun yani, çocuğu tebrik ederim.
Adam gerçekten bu YouTube'un mister Beast olabilirdi ama çok demek ki bazen yo yoruluyor mu ne yapıyorsa bir salıyor yani.
Hayrettin oldu, yapacak bir şey yok.
mister Beast gibi gerçekten saldırsa YouTube'a gerçekten YouTube'un herhalde şeyi olurdu.
Peki bir gün casino alanında mister Beast olmaya ne dersin?
Casino alanında mı? Bilmiyorum ki ya.
Ya birader sarmıyor beni ya.
Ney?
Bir yerden sonra yani. İnsanlara tahammül seviyem çok azalıyor yani. Sende de oluyor mu bazen? Hani bazen bazı izleyiciler geliyor, tamam böyle veremlik. Anladın mı? Al.
Demo lan bu diyor ya.
He he.
<laughs> Hani hani uğraşmışsın üç saat.
Veremlik, anladın mı?
elli bin lira kasayı yapmışsın yüz elli bin lira.
Yok yok.
Geliyor diyor ki ceplerinde şu parası yok. Bu parası yok.
Bunların götüne alacak donu yok.
Demo. <laughs> Gel götünü alacak.
O sırada Gucci donum ona selam veriyor işte falan.
<laughs> Yani kardeşim uğraştık katladık ya. Sen de uğraş sen de katla ya.
Yani şuradan geçerken kardeşim yorumu yapıp gidiyor ya. Bu arada bu da son videomuz olsun. Ardından videomuzu sonlandıralım.
Olur.
Kanala abone olmayanlar abone olsunlar. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum ve tekrardan söylemeye devam edeceğim. dört milyon altı yüz bin T L değerindeki nakit yarışmamız YouTube profilimizde, daha fazla bölümündeki WhatsApp grubumuzda mevcut. Aklınıza bir soru takılırsa arkadaşlar orada benim cep numaram da var. Bana da sorabilirsiniz. Tabii ki cevap veririm. Gecenin, gecenin beşinde aramadığınız sürece sıkıntı yok.
Haber gelmiyor yardan.
Beni, <laughs> beni sevmiyor artık.
<laughs> Düşme Ahmet'im ha.
<laughs>
Düşme. Dönüşme.
Düz düşme Ahmet'im.
Paran da yok zaten.
Sana orospu derler. Ay ay. Çat çat çat.
Ruhi Çenet. Dünyanın en soğuk köyü diye bir video çekmiş. kırk milyon görüntülenme bir ayda. Ananı avradı.
kırk milyon tane insanı şuraya topladığını düşünsene.
<laughs> Türkiye'nin yarısı nüfusu.
Anasını satarız var ya.
Ben hiç onların, onun videosunu hiç izlemedim biliyor musun?
Hani bazıları kendini YouTube'da dev falan sanıyor, sosyal medyada falan ama Ruhi Çenet yani ses, yani sessiz bir şekilde adam koymuş farkını geçmiş.
Ben mesela. <laughs>
Mesela şu İbrahim Tilaver var. Kendini dev sanıyordur sosyal medyada ama kanka Ruhi Çenet mi şimdi İbrahim Tilaver mi?
Ki dev yani kral, yanlış anlama. İbrahim Tilaver birader yaptığı bir tane şarkı da iki yüz milyon izleniyor.
Ya
Yani yaptırdığı bir şeyini yaptığı bir şarkı iki yüz milyon izleniyor ve aylar aylarca şey yapıyor.
iki yüz milyon tıklanmadır o.
Tamam. kırk milyon izlenmiş.
Tamam.
Tıklanma. Yani.
Bak sen uzun bir video çekiyorsun. Böyle yarım saat gibi bir video çekiyorsun ve kırk milyon kişi oturuyor seni izliyor. üç beş kişi değil yani. Veya tıklayayım dinleyeyim değil yani.
Peki ya.
Chat, Ruhi Çenet mi İbrahim Tilaver mi? Yorumlara yazın.
Ebo mu? Yani bence Ebo.
Ebo.
Kral. Memleketimin adamı.
<laughs> Karslı mı?
<laughs> Ne kadar ben Karslı mıyım kral?
Ağrılı. <laughs>
Lütfen.
Ben Ankaralıyım.
Ben de Ankara'dayım aslında. Benim peder Ankara. Ama ana tarafı Ağrı yani. Şerefsizim. Gitmedim doğuya ama bakacağız yani.
Bakacağız. Bu da gelir, bu da geçer.
Vay ben öleydim. Bu son ya. Son daha, daha da izlemem yani.
Vallahi bir yeter ya. Bu düşük betler beni yoruyor ya.
Daha da izlemem baba.
<laughs>
Videomuz buraya kadardı. Canlar, kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.